Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızın diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen kartlarımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız iki tane geldi sandım. İkinci kartımız ve üçüncü kartımız. Terazi burcunu biraz duraksayarak söylüyorum bazen. Bunun nedeni ben de bir teraziyim ve bazen ben de düşünüyorum. O yüzden kusuruma bakmayın şimdiden. Gelelim son kartımıza. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. Adalet kartı. Geçmişte ne ektiysek bugün karşımıza o çıkacak, o çıkacak. Geçmişte iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvesi, kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvesi yiyeceğiz. Bu yüzden gerek aşk hayatımızda, gerek iş hayatımızda, gerek para, gerek sağlıkta hiçbir konuda şikayet etmememiz gerekiyor. Olaylar kötüyse nasıl olumlu yöne çeviririm diye hemen harekete geçmemiz lazım. Sonuçlar olumluysa da anın tadını çıkartıp sonuna kadar faydalanmamız gerektiğini söylüyor Adalet kartı. Adım atarken, karar verirken yapmamız gereken en önemli şey adaletli ve vicdanlı olmak. Hiç merak etmeyin, adalet bizim tarafımızdan da işlenecektir. Bizim ahımızı alan insanlar varsa biz görmesek de bilmesek de şöyle söyleyeyim, ahımız yerde kalmayacak arkadaşlar. Bunun bedelini fazlasıyla ödeyecekler, hiç merak etmeyin. Tabii bugün ekeceğiniz tohumlara çok dikkat edin. Çünkü yarın karşınıza tekrar çıkacağım diyor Adalet kartı. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacak. Resmi dairelerden beklediğiniz evrak ya da kağıt varsa sizin için olumlu sonuçlanacağını ve elinize çabucak ulaşacağını söylüyor kartımız bize. Dediğim gibi hiçbir durumdan şikayet etmememiz gerekiyor. Özellikle aşk hayatımızda çok zor durumdaysak veya da biraz karalar bağlıyorsak bunun en büyük nedeni geçmişte yaptıklarımız arkadaşlar. Bu yüzden olayları olumlu yöne çevirmek için elimizden gelen her şeyi yapalım. Ki hemen yapalım. Değnek ikilisi beklemenin çok ama çok olumsuz sonuçlara yol açacağı bir döneme gireceğimizi ve hemen düşünmeyi bırakıp harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Bir de ilişkilerimize sırtımızı dönmemiz bizi olumsuz etkileyecektir arkadaşlar. Ama bir elimizde değnek, diğer elimizde dünya. Hiç merak etmeyin, mücadelelerimizde, isteklerimizde gerçekleşmesi için her şey hazır. Yeter ki harekete geçelim. Geçmişte yaptığımızın karşılığını alacağız iyilik olarak. Bunu da söyleyebilirim iki kartımızı birleştirince. Ama ilişkilerinize soğuk davranmayın. Unutmayın, bugün ne ekerseniz yarın onu biçeceksiniz aşk konusunda.
Tam bizim kartımız. Kılıç ikilisi. Gördüğünüz gibi gözlerimiz bağlı, kılıçları çapraz bir şekilde tutuyoruz. Bir karar vermek zorunda kalacağız. Bu kararlardan bir tanesi olumlu, bir tanesi olumsuz. Ama karar vermemek en kötüsü arkadaşlar. Bu yüzden içimizden gelen sesi dinliyoruz. Gözümüzü kapatarak eşimiz, dostumuz, ahbabımız hiç fark etmez arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey içimizden gelen sesi dinlemek. Böylelikle doğru kararı vereceğiz. Ve biraz ilişkimizde duraklama dönemi olacak arkadaşlar. Bu duraklama döneminde de faydalanmak için de yapmamız gereken en önemli şey ilişkimizin muhasebesini yapmak. Beni seviyor mu, seviyor muyum, evliliğimdeki sorunlar neler, nasıl düzeltebilirim? Bunları düşünüp hemen harekete geçmeniz size fayda sağlayacaktır. <clears throat> Çok özür dilerim. Bir sonraki kartımıza geçelim. Kılıç Kralı. Hiç merak etmeyin, zirveye çıkacağız. Özellikle savaşımızda ve mücadelelerimizde kazanan biz olacağız. Ama tahtımıza otursak da kılıcımızı elimizden bırakmıyoruz. Bundan sonra bizi neler bekliyor, ne yapmam lazım ya da çıkabilecek aksiliklerin önlemek adına kılıcımızı, gardımızı hiçbir zaman düşürmememiz gerekiyor. Özellikle iş hayatımızda ne istersek olacak arkadaşlar. Çalışmıyorsak yeni bir iş, çalışıyorsak yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi olayların böyle tereyağdan kıl çeker gibi olacağını söylüyor. Ama bu konum sahibi ve otorite sahibi biri tarafından alacağımız yardım sayesinde olacak arkadaşlar. Bu yüzden iş hayatımızda biraz daha dikkatleri üstümüze çekebiliriz. Gardımızı hiçbir zaman düşürmeyelim özellikle iş hayatımızda. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili çok güzel düşünceleri var. Sizinle sevgili olmak, hatta evlenmek bile istiyor olabilir. Evliliğin, yani partnerinizde de kafanızda soru işareti varsa ki gözlerinizi kapatıp bunu sorduğunuzda kartımız şunu söylüyor. Evet, sizinle evlenmek istiyor ve ciddi düşünüyor ama ilişkinizin muhasebesini yapıp kararınızı verip bunu partnerinizle açık ve net konuşmak da size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Terazi burcu arkadaşlarım, bunu seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza.
Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Tılsım Kraliçesi, şöyle söyleyeyim, bolluk ve bereketin olacağı bir bahçeye gireceğiz. Ama bu bahçenin meyvesini yiyebilmek için daha girişken ve daha olgun davranmamız gerektiğini söylüyor Tılsım Kraliçesi ve kucağımızda kocaman bir para var. Özellikle maddi anlamda üretkenliğimiz karşılığını fazlasıyla bulacak. Yaptığımız işlerin karşılığını fazlasıyla alacağız. <clears throat> Parayla ilgili tüm sıkıntılarımızı çözeceğiz arkadaşlar. Bunun da müjdesini veriyor kartımız bize ve yapmamız gereken en önemli şey adımlarımızı çok iyi atmak, ne istediğimizi çok iyi bilmek, özellikle para konusunda. Bir de boynu bükük bir arkadaşımız var burada. Bu yüzden siz partneriniz ya da partneriniz siz geçmişte yaptıklarınız yüzünden partneriniz üzülüyor olabilir ya da üzülüyorsanız yapmanız gereken tek şey bir an önce partnerinizle konuşmak arkadaşlar. Şunu sakın unutmayın. Kararınızı verdikten sonra düşünmeden hemen harekete geçmeniz ilişkinizde fayda sağlayacaktır. Çünkü ilişkinizde yaşadığınız sorunlar şu anki olaylardan değil, geçmişte yaptıklarımızdan dolayı kaynaklı. Daha sonrası için olumsuzluklarla karşılaşmamak için bugün iyilik tohumları ekmeliyiz. Yani bir an önce gidip yıkıcı değil yapıcı bir şekilde partnerimizle konuşmalıyız. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Ki değnek şövalyesi de aynı şekilde söylüyor arkadaşlar. Böyle atımızı şaha kaldırmışız. Elimizde değneğimiz, mücadelelerimizle, isteklerimizle ne istiyorsak hayatta gerçekleştirmek için hemen harekete geçmemiz lazım. Yoksa ciddi anlamda bazı fırsatları kaçırabiliriz. Özellikle yükselişe geçeceğiz ama harekete geçersek ve hayatımızda belirlediğimiz en önemli 3 noktayı belirleyip bir an önce hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Aşk hayatınızda şunu sakın unutmayın ki bu genel konuşuyorum. İş hayatınız için de geçerli, aşk hayatınız için de geçerli. Ne istiyorsanız sonuca odaklanmadan, detaylara takılmadan hemen harekete geçin. Ayrılmak mı istiyorsunuz? Gidin konuşun. Barışmak mı istiyorsunuz? Gidin konuşun. Kafanızda soru işaretleri mi var? Gidin konuşun. Aman bu olur mu? İlk adımı o atsın. Bu adımı atarsam böyle mi olur? Ben bunu yaptım, o bunu yapsın gibi düşüncelerden sıyrılın artık. Gurur, kibir, bunları hayatınızdan çıkartın ve bir an önce harekete geçin. Fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Ve üzerimizdeki kertenkeleler bizi olumsuz etkileyen insanlar. Bunları yaparken de hiç kimseye güvenmiyoruz. Sadece iç sesimizi dinleyerek hareket ediyoruz Terazi burcu arkadaşlarım. Bizim için artık öyle bir hafta ki beklemenin ciddi anlamda bize zarar vereceği bir haftaya gireceğiz. Hemen harekete geçmemiz gerekiyor. İyilik tohumları ekerek. Tabi burası da çok önemli.
Kılıç onlusu, bir dibe vuruş yaşandı ya da yaşanacak. Bunun sinyallerini alıyoruz arkadaşlar. Ama iyi haber şu: düştüğümüz nokta son nokta olacak ve hızlıca yükselmeye başlayacağız. Bizim için karanlık günler bitecek, güzel günler geri gelecek arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey enerjik ve hızlı olmak ve kimseye güvenmemek. Özellikle sırtımızdaki kılıçların en büyük nedeni üzerimizde taşıdığımız, yanımızda olan insanlarda güvenmemizden dolayı yiyeceğimiz kazıklar diyebilirim. Ama yükseleceğimiz için bu kazıkları, yani kılıçları saklayın. Geri iade etmek için artık siz neresine saplarsınız orası bize kalmış. Bunu da söyleyeyim. İş hayatımızda bayağı bir mobbing uygulanacak bize. Bu bizim için iyi bir şey. Ne kadar güçlü ve dirayetli olduğumuzu gösterirsek bize daha çok fırsat kapıları açılacak ki iş hayatımızda isteklerimizi gerçekleştirir için üzerimize fazlasıyla gelecekler arkadaşlar. Aşk hayatınızda da olumsuz haberler alabilirsiniz. Bu yüzden ilişkinizin muhasebesini çok iyi yapmalı ve iç sesinizi çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Aşıklar kartı, geçmişe büyük bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına girileceğini, tek bir sevgiyle yetinileceğini ve büyük bir sevgiye atılması gereken büyük bir adıma hazırlanmanız gerektiğini söylüyor. Buradaki geçmişe örtü çekmek, ex partner geri dönmeli mi dönmemeli mi? Bu karar tamamen size kalmış arkadaşlar. Ama sırtınızdan birkaç kereden fazla bıçaklandıysanız, düştüyseniz ilişkinizde geçmişe örtü çekmek size ciddi anlamda fayda sağlayacaktır. <coughs> Ki yeniliklerle ve büyük bir sevgiye hazır olun. Aşıklar kartı gerçek aşkınızla her an tanışabileceğinizi de söylüyor. Yaşantınızda bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bu seçimi yaparsanız yeni şeyler keşfetmiş olacaksınız. Seçimi yapmazsanız da hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. Yapmanız gereken tek şey sevginizi çevrenizdeki insanlara ve partnerinize çok iyi göstermek arkadaşlar. Yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde. Çünkü partnerimizle, eşimizle tüm sorunlarımız çözülecek ve bitecek. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, güzel günler geliyor gerçekten. Karanlık günler bitiyor. Yeter ki düşünmeyi bırakıp artık harekete geçelim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.